Günaydın, iyi hafta sonları ekonomi arasıyla karşınızdayız. Her cumartesi olduğu gibi geride bıraktığımız haftada yakından takip edilen ekonomi ve piyasa haberlerini aktaralım. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi hükümet tarafından açıklanan kamuda tasarruf paketiydi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklanan programın en önemli önceliğinin hayat pahalılığını bir sorun olmaktan çıkarmak olduğunu söyledi. Pakette taşıtlardan kamu binalarına, yatırım projelerinden diğer harcamalara kadar pek çok farklı alanda tedbir bulunuyor. Programla beraber ne kadarlık bir tasarruf hedeflendiği duyurulmazken ekonomistler tahmini olarak yüz milyar liralık bir tasarruf hedeflendiğine vurgu yaptı. Ancak bir diğer görüşte açıklanan bu hedeflerin bütçe üzerinde etkilerinin sınırlı olacağı ve daha kapsamlı paketler açıklanması gerektiği yönünde oldu. Geçtiğimiz hafta ayrıca otoyol ve köprü geçiş ücretlerine de zam geldi. Gelen zamla on beş Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinden otomobiller için geçiş ücreti on beş liradan yirmi dört liraya yükseltildi. Osman Gazi Köprüsü'nden en ucuz geçiş ücreti ise üç yüz doksan dokuz lira oldu. Fiyat artışını değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, zamların yıllık enflasyona etkisinin sınırlı olacağını söyledi. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası E B R D, Türkiye ekonomisine ilişkin iki bin yirmi dört büyüme tahminini düşürdü. Kuruluşun önceki tahmini yüzde üç iken yeni tahmin yüzde iki nokta yedi olarak açıklandı. E B R D aşağı yönlü revizyona ilişkin sıkı para ve maliye politikalarının kararlarında etkili olduğunu belirtti. Kuruluş iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye'nin yeniden daha hızlı büyüme kaydedeceğini öngörüyor. E B R D'nin iki bin yirmi beş büyüme tahmini yüzde üç olarak açıklandı. Yurt dışında geçtiğimiz hafta takip edilen en önemli veri Amerika Birleşik Devletleri Nisan ayı enflasyon verisiydi. Dünyanın en büyük ekonomisine ilişkin tüketici enflasyonu beklentilerin altında gerçekleşti. Bu da piyasaların olumlu karşıladığı bir gelişme oldu. TÜFE aylık bazda yüzde sıfır nokta üç, yıllık baz-, bazda ise yüzde üç nokta dört arttı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bu yıl faizleri indirmesi bekleniyor. Ancak yılın ilk üç ayına ilişkin gelen enflasyon verilerinde bozulma gözlemlenmişti. Beklentilerin altına gelen veriden sonra Fed'den faiz politikasına ilişkin nasıl mesajlar çıkacağı ta-, e, takip edilecek.
Avrupa'da ise büyüme rakamları takip edildi. iki bin yirmi dört yılı ilk çeyrek verilerine göre büyüme bir önceki çeyreğe göre yüzde sıfır nokta üç arttı. Yıllık bazdaki artış ise yüzde sıfır nokta dört olarak hesaplandı. Bu da Euro bölgesinin ılımlı da olsa yeniden büyümeye başladığını gösterdi. Türkiye'nin en büyük ihracat ortağı olduğu için bölge ekonomisindeki toparlanma bizim ekonomimiz açısından da büyük önem taşıyor. Bu haberle ekonomi arasının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte bu kez yeni hafta ilişkin takvimi paylaşmak üzere birlikte olacağız. İyi hafta sonları.